Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Tabii ki de bugün Minecraft oynayacağız. İlk defasında Minecraft oynayacağım. Yani Minecraft oynayacağız bugün. Şimdi onu direkt şey bulduk. Kule gibi köy bulduk. Gelin hadi oyunumuza geçelim. Şimdi ilk başta köye gidelim. Köy bulmuşken. Köy bulduk. Köye gidiyoruz şu an. Eşya meşya yaparız. Şimdi şöyle şuraya gidelim. Ee, şuraya girelim bakalım. Açamıyorum. Hı, güzel burası ev. Tam burası ev. Ben burada kalacağım. Burası iyiymiş. Şu samanı alayım. Deneme sürümü dedim. Samanı alalım. Aldım samanı. Ee, bunu bir şey yapabilirim. Daha yapayım. Yemek yaparız. Belki şunlarla. Bunlar. Bunlar bir kalsın. Yukarıya çıkalım. Ay yukarısı şey mi? Yok yok. Değişikmiş yukarısı. Çıkalım. Bu ne biçim evdir? Dur gidiyorum. Bir dakika dur. Şuraya yönümü ayarlayayım. Hı, tamam. Neyse şimdilik bir aşağı inelim. Allah can gitti. Hop. Akşam olmadan önce birazcık odun kazacağım. Köylü var şurada. Ben bir odun kazalım hemen. Şuraya yakın civarlarda. Çok uzaklaşmayalım, sonra kayboluruz. Öyle. Şunu kırdık. Şunu da kıralım. Birkaç tane oduna ihtiyacım var. Ev, ev yapmama gerek yok da odundan eşyalar meşyalar yapacağım kendime. Ne kıralım. Kır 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 kır. Bunu kıralım. Tamam. Şimdi birkaç tane daha lazım. Burası niye böyle açıldı? Ben hala anlayamadım. Burası niye açıldı? Neyse. Burayı bir kıralım. Kır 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 kır. Şuraya da kırdık. Şuraya da kıralım. Kırdım. Şuraya da kıralım. Kır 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 kır. Hı, kırdım sayılır. Kırıyorum. Birkaç dakika gerekiyor arkadaşlar. Bana birkaç dakika verin. Şöyle. Bir tane de odun kaz, bir, bir tane daha ağaç kazalım. Sonra zaten şey yaparız. Devam ederiz yani. Gerek, gereken odun bu kadardı benim için.
Üç tane ağaç lazım da. Öyle seni de alalım. Tamam. Gidebiliriz. Şimdi yukarıya şuradan çıkalım hemen. Şimdi eşyalar crafting, crafting table yapalım. Crafting table için her şey gerekiyordur. Yaptım. Tamam. Tamam. Güzel. Şimdi birazcık da şey mi gerekiyor? Odun gerekiyor. Crafting table'ımız var. Ben bunu evime koyacağım. Ev neresi la? İki dakikada evi de unutam unutamayız herhalde, değil mi? Şaka mı yapıyorsun abi? İki dakikada unuttum mu ben evi? Lan neredeydi ev? Ha, buradaydı ya. Kafam karıştı. Pardon, özür dilerim. Burasıydı ya. Kafam gitti. Ya dur koyacağım, dur. Şuraya koyacağım. Tamam. Buraya şöyle. Hmm. Kılıç yapalım bir tane. Sonra kazma yapalım. Kazma da gerekiyor. Tamam, bunlar yeterlidir ya şimdilik. İşimi görür bunlar. Açalım kapıyı. Şimdi ne yapacağız? Şimdi gidelim. Madene inelim. Ama maden bulmamız gerekiyor. Şimdi şuradan taş kazalım. Kaz kaz. Taş eşyalar yapacağız çünkü kendimize. Kaz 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 kaz. Bu eşyalar şey. Dandik eşyalar. Ben Minecraft'ı çoğu az biliyorum yani. Çok bilmiyorum da gene biliyorum. Taş gerekiyor şimdi. Ne yapılır? Bunları yaptıktan sonra taş yapılır. Taş kazılır. Yapılır ne alaka? Kafam gitti benim gene. Hem kafam niye gidiyor? Neyse dur. Şunları da kıralım. Kırdım. Şunu da kırayım. Birazcık toplamam gerekecek. Birazcık daha toplayalım. Birazcık daha. Hadi hadi. Topluyorum topluyorum. Bu kadar yeterlidir herhalde. Bakalım şimdi eve gidelim. Evde yapabiliriz maksimum. Çünkü eve koydum. Lan evime niye giriyorsun? Evime girdi.
Seni ben bir tatlı göğe yollayayım. Bir dakika, takas diyor. Ne veriyorsun lan sen bana? Hiçbir şey vermiyormuş. Veremez. Sen de. Burada ne var böyle basınç plakası? Neyse. Şimdi şuraya. Lan. Oha. Ama çok dayanıksız arkadaşlar. Çok dayanıksız. Önce taş kılıç. Kılıçın ne gerekiyor? Çubuk. Çubuk nasıl yapacağız lan? Çubuk için ne lazım? Ha, odun ya. Odun da mı gerekiyor şimdi? Ağaç kazalım tekrar. Da ben nasıl kazacağım? Allah'ım ya. Dur. Ellerimizle kazacağız ya. Oh. Kafam gitti gene. Şu balyaları alacağız da. Tek. Da şunu alalım. Da balyaya, balyaya gerek yok. Şunlara gerek yok yani. Kırıyorum. Böyle kır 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 kır. Kırıyorum. Bunu kırdım. Şurada da var. Bunu da kıralım. Kırdım. Lan bu ne kadar bir uzun ağaç. Boyum yetişmiyor. Ay anasını, nasıl bir ağaçsın sen ya. Oğlum boyum yetişmiyor artık. Boyum boyum. Bu nasıl bir ağaç arkadaşlar? Şanslıyım desenize. Oğlum nereye gittin? Geldi. Ha şey çıktı. Dur şunu ekelim ya. Nereye ek? Nereye ekelim? Şurası uygun gibi. Buraya ekelim. Burası. Bir de burası. Kaç tane fidan verelim lan? Şöyle tamam. Onlar burada artık büyür. Tamam ben gidiyorum. O kadar yetmez ki. Oğlum neyse. Yok yok yeter ya, yeter kalsın. Daha fazla gerek yok. Çok çok fazla şey göze batarmış. E sen bir git ya sen. Kardeşim burası artık benim evim. Crafting table'ımı kırmadın değil mi? Gider misin? Öyle kapatalım. Tamam. Çubuk yapmak için oldu. Lan. Ha doğru şey. Oduna dönüştürmedim. Şunları. Birazcık odun yapalım.
Tamam. Bir dakika lan. Niye yapamıyorum? Ben bir şeyler yanlış yapmış olabilir miyim? Tamam tamam bir şeyler yanlış yapmışım. Şimdi bu nasıl yapılıyor? Bundan lazım değil mi? Heh, dur yapabiliyoruz. Sonunda ya. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi bir dakika. Çubuk yapalım. Çubuk, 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 çubuk. Çubuk. Tamam. Ne? Taş kazma. Ha, balta. Bir de bundan. Bir de şundan. Bu sefer fazlasıyla ettirdim. Tamam, artık şu gereksiz eşyaları dışarıya atacağım. Şimdi bir atalım. Bunu da atalım. Git. Başka da bir şeyim yoktu ki zaten. Kapat kapıyı. Hı. Tamam. Gece olduğuna göre uyuma zamanı. Şimdi bu eşyalarımı sandık gerekiyor. Tamam, sandık yok mu ya? Sandık yapak. Sandık, sandık, sandık. Sandık yapamıyor muyum? Ne gerekiyor? Aa, ben nasıl toplayayım? Şimdi neyse. Bir şey yapacağız ya. Envanterimde kalsın, yatıyorum ben. Ne? Hı. Şey oldum da. Heh. Sabah oldu. Örümcekler mi örümcekler vardır ama şimdi. Neyse ya, boş ver. E, bir git, istemiyorum, dur. Hadi bir alsana. Şuraya atayım. Bu da gitsin. Tamam. Hı, tamam. Şimdi bugün ne yapmamız gerekiyor? Kazmaları, ekipmanları açam. Lan neden? Bugün altın, neyse ben söyleyeyim size. Bugün altın şey yapmamız gerekiyor da şu anlık yapamayız. Maalesef. Maden bulabiliriz. İsterseniz de benim meşalem yok. Neyse durun bir dakika. Bir aç. Hadi bir aç. Buradan bir eşya alalım. Bir kazalım bakalım birazcık. Kazıyorum. Böyle kaz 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 kaz. Neyse kalsın, boş ver. Bir dakika. Uf. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bir tane videomuzun sonuna geldik. Sağdan soldan çıkan videoyu siz beni daha çok destekleyebilirsiniz. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.